Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rage Road oynayacağız. Yani kötüleri silah sıkma oyunu. Başlıyoruz. Bunlar kötü işte. Hırsız kötü. Böyle geliyorlar. Hiç sevmediğim kamyon geldi. Ama şimdi onun işi bitti. Ya ben nedense bir şey yaptım mı trafik bozuluyor. Kaç. Kaç dedim. Yuhuu, bin kazandım, bin kazandım. Ben bu oyunu birazcık oynadığım için oyunu biliyorum. yirmi üç level. Hadi ya, bir tane bir tane şey gelsin. No, işe yaramaz. O tarafa gitmeyin işte, bu tarafa gidin. P U B G kaskının sende ne işi var? Hihi. Arkadaşlar yarın da P U B G çekeceğim. P U B G kask gitti. Yok, o benden gitmemiş. Benden geri kalan. Kötüler benden uzak durun. Kötü müsünüz neysiniz bilmiyorum. Bütün trafikler mutlu olmasını istiyorum. Kötülerin hayatta olmasını istemiyorum. Gidin. Önünü görmüyor mu? Neden lastik çarpıyorsun? Orada gidin der demez adam atladı. Sıkmama gerek yokmuş. Ne, ne oldu? <laughs> Çarpma.
Tüfek. Üf. Tüfek var. Tüfeği alayım mı almayayım mı? Bir saniye durun. Geldik geldim arkadaşlar yine. Dur şurada. Ya. Ya şu P U B G kaskını takmayın. P U B G çekeceğim video aklıma geliyor. P U B G. P U B G G G. Ortadan gelebilirsin. Neden kenardan kenardan? Sıktı kendi adamını. Ben adama sıktım. Arabanın lastik gitti. Ni ni ni. Ni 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 ni. Ni ni ni. Ni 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 ni. Oh shit. Kardeş gider misin yanımdan? Hiç sevmediğim kamyon geldi. Hoş geldin. En sevdiğim araba geldi. Şimdi bu önüme geçecek ya. Oh yeah. Uy, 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 uy. Kardeş gelmesin sevineceğim. Gördün ne yaptığımı. Hırsız gelmesin. Oh be, hırsız yok bu arabada. Bunda? Bunda da yok. Aa bak bunda hırsız var. Aa! Araba. Araba takla attı. Ne oldu? Durduruyorum video. Arkadaşlar baştan başlıyoruz. Araba takla attı, düzelmedi. Ne kadar çok şey denesem. Ya o hırsızın o hırsızı sıkmayacaktım ya. Aslında sıkmayacaktım değil. O hırsızı arabaya almayacaktım. Bu ne? İyi. Hırsız olmasın. Hırsız var mı? Tamam. Aa şunda hırsız var.
Hırsız. E ben neden hırsız var mı diye arabaları kontrol ediyorum. Arabadan dört ceset çıktı. Arabadan üç ceset. Arabadan üç ceset. Arabada bir ceset var galiba. Dur. Bir ceset çıktı. Hırsız. Bir tane daha ceset var. Vi vi. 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 Ben ne zaman bir kutu açsam sadece para geliyor ya. iki bin T L mi var? Zengin oldu. Dun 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 dun. Du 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 dun. Du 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 dun. Dun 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 du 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 dun. Du dun. Dun du dun dun du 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Du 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 dun du dun dun dun. Aa, kask takan hırsızmış lan. Ben ne yaparsam yapayım birkaç araba kendi kendine uçuyor. Aa mesela bak. Bakın birkaç araba kendi kendine uçuyor dedim. Hiç sıkmadım, ne oldu? <laughs> Hiç sıkmadan birinci oldum. Yahoo. Hiç sıkmadan birinci oldum, oldum, birinci oldum. Oldum birinci oldum, oldum birinci oldum. İki kere mermi gitti. Onlarla bir şey olmadı. Boşu boşuna gönderdiğim mermi nerede var? Ya. Bunu taramalıyla çok kolay geçerdim de taramalıyı alamadım.
Taramalıyı almak için video izlemem lazım. Bedava da alınıyor. Ben bunu silip tekrar yükledim. yüz, yüz dokuz sekizinci leveldim. Ve oyuna girer girmez attı beni oyuna. Ondan sildim, tekrar yükledim. Taramalı vardı o hesapta. Taramalı alamıyorum ya. Dur. Ya. Taramalı yok mu? Yok mu? Yok mu? Bu kutuyu açtım. Araba pembiş pembiş. Kuzenlerime, sevdiklerime gelsin bu kalpler. Bir daha ölürsem videoyu bitiriyorum. <laughs> Ben hilebazım. Pek açtım. Ölürsem videoyu kapatıyorum demiştim. Ama YouTube'a göndereceğim. Vay başlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız, bir de yarın P U B G çekmemi istiyorsanız bu videoya yirmi beğeni atarsınız. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.